Hoş geldin Taneciğim, nasılsın?
Hoş buldum hocam. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Seninle güzel bir yolculuğa çıktık. Belli bir noktaya geldik. Şimdi daha derin bir yolculuğa doğru devam ediyoruz. Bize nasıl gelmiştin? Şimdi hayatında neler yaşıyorsun? Bize biraz anlatabilir misin?
Tabii ki. Hocam ilk başta ilk önce şöyle başlamak istiyorum. Elhamdülillah demek istiyorum. Gerçekten Rabbime şükrediyorum. Çünkü yabancıyım ve dördüm, dördüncü dilimli. Türkçe benim dördüncü dilim. Onunla birlikte sizinle bu yola çıktım. Bu yüzden büyük bir lütuf oldu benim için.
Evet.
Bunu hissediyorum. Allah beni gerçekten bana bu yola olmaya çıkmaya nasip etti sizinle. Hep bunu inanıyorum. Arayan aradığını bulur ve ben gerçekten arıyordum hocam. Hani hayatımızda bir dönem geliyor ya da tüm hayatımızda bir iç kavga oluyor aslında içimizde. Büyük bir sorular soruyoruz imanla ilgili, Allah'la ilgili, hayatımızla ilgili. Acaba ben niye bu bana oldu? Ben bir eksiklikler var, hep his, yani iç içten hissediyoruz. Sorular soruyoruz, isyan ediyoruz. Neden çabalıyorum, çabalıyorum bir şeyler olmuyor. Bir aynı döngüde dönüp dönüp dolaşıyorum diye ve birçok sorular. Ben sizinle başladıktan sonra aslında bu soruların cevaplarını almaya başladım e, hayatımda ve hala almaya devam ediyorum. Bu bir yolculuk ve sizinle devam ediyorum hala. E, ve şunu fark ettim aslında, aynı sorunun cevabını e, her bir aşamada, her bir seviyede, her bir programında ve her bir derste e, daha derin bir şekilde görmeye başladım. Daha net bir şekilde. E, sonra cevaplar da aynı soruyla ilgili bana kalbimi daha da nakşediliyor, daha da dokunuyor. Daha berraklaşıyor ve şeffaflaşıyor. Ve kalbimde şunu, şu düştü. Dedim ki hani sen Allah'ın Allah'ı yol, Allah'ın yoluyla çıktın diye. Kusura bakmayın, Türkçem biraz.
Yok yok. Çok tatlı anlatıyorsun.
Evet, bazen. Teşekkür ederim.
Samimiyetle, içtenlikle.
Evet, tüm kalbimle anlatıyorum ve mutluyum gerçekten. Daha mutlu, daha razı bir insan e, oldum. Diyorum Allah'ın yoluna çıktın, karanlıktan nura çıkıyorum gibi hissettim. Hayatım aydınlanıyor hissettim.
Çok şükür elhamdülillah.
Yaşadığım süreçten bahsetmek olursam hocam, ilk bilinçaltı derslerini aldıktan sonra gerçekten bu değişimi farkında olmaya başladım hayatıma.
Hı hı.
Daha bilinçli bir şekilde yaşamaya başladım. Gözleyerek aslında ne oluyor, ne bitiyor. Aynalama sistemini, bilbulul sistemini farkında vararak Daha analiz yaparak, daha yavaş bir şekilde yaşamaya, mutlu yaşamaya farkındalık e, oldu e, hayatımda.
Buna şöyle diyebiliriz aslında, sır gözüyle bakmak, yani görünenin arkasını görmek ve tasavvufi sistemde o aynalık sistemiyle olayları idrak etmek, çözmek hayatımızı ne kadar güzelleştiriyor. Anında yansımalarını görüyorsun, öyle değil mi değiştirince?
Tabii ki, tabii ki hocam. Hayatım güzelleşti dediğiniz gibi e, ve gerçekten yani sır gözüyle bakmak insanın, şunu fark ettim sonun, sonuç olarak öfkem azaldı, idrakim arttı, farkındalığım arttı.
Harika.
Aynı olaylara aynı gözle ya da aynı tepkiyi veremiyorum artık, Ver, vermiyorum. Daha önce kızdığım birçok küçük olaylar var, büyük olaylar oluyor, bir dakika diyorum ya. Bu neden bana oldu? Allah bana bir mesaj göndermek istiyor. Acaba ne? Hikmeti ne? Ee, dediğim gibi bir bolol sistemiyle çözmeye çalışıyorum ve gerçekten bana e, çok iyi geldi. Kalbime, ruhuma, hayatıma çok iyi geldi. Artık kaybol, kaybolma hissi oluyor ya insanın bazen.
Hı hı.
Artık o, o his artık çok azaldı ve gerçekten yok oldu gibi bir dönemdeyim şimdi.
Şükürler olsun.
Nefes dersleri de bana çok iyi geldi hocam ve orada çok açılımlar oldu bana. Ee, şöyle kısacası anlatayım. Hayatımda daha önce çok koşturuyorum. Çaba sarf ediyorum, efor sarf ediyorum ama aslında boşuna o koşturmaca. Ee, bunu farkında vardım. Ee, hayatımı yavaşlatmayı öğrendim sizinle birlikte, nefesle birlikte aslında. Ve siz derste hep diyorsunuz ya hocam, nefesini kontrol edemeyen nefsini kontrol edemez diye. O gerçekten hayatımda tecelli edildi. Hayatımda da yavaşlattığım zaman her şeyini, yani nefesini, tadını aldığım, aldığımı başladım. Yemeklerin tadına, doğanın tadına, seyahatlerin tadına, iş tadında gerçekten daha e, yani her şeyin tadını almaya başladım. Bu bana çok iyi geldi ve aslında hayat yavaşlatmıyor. Tam tersini, e, aksini olduğunuz farkında vardım. E, ben yavaşlatıyorum, tadını alıyorum, her şeyin tadını alıyorum ve bereketi oluyor. Allah'tan bir bereketi oluyor. Sonuçlar daha hızlı bir şekilde akmaya başladı. Olumlu sonuçlar ve ilerlemeler e, daha hızlı bir açılım olmaya başladı.
Hı hı.
Bu bana gerçekten Allah'ın <laughs> bir nimeti olarak hissediyorum, farkında varıyorum.
Çok güzel çünkü biz zaten nefesimizle doğru nefes almaya başladığımızda dakikadaki nefes sayımızı düşürünce yavaşlamaya ve sakinleşmeye başlıyoruz. Ancak öyle bir durumda olan olayları anlayabilir, idrak edebilir ve akledebiliriz. Bu da tabii ki hayatımıza güzellikler olarak yansıyor. Çok, e, memnun oluyorum ben de böyle geri bildirimler aldığımda size. En az sizin kadar ben de çok seviniyorum buna.
Teşekkür ederim hocam. Gerçekten ben şunu demek istiyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun size. Çünkü hayatları dokunuyorsunuz. Bu çok önemli bir şey ve e, ilk başta da söylediğim o hayatı soruları zaten hep devam ediyor. Ama insan bir yerden başlamak lazım, çıkmak lazım bu yola. E, artık kaybolur bir şekilde değil de ama rehberli çıkmak lazım.
Hı hı.
Sizinle aslında gerçekten bu yüzden büyük bir lütuf benim için.
Ee, ben de çok teşekkür ediyorum. Ya beraberce bu yolda ilerliyoruz. Daha derin bir yolculuğa doğru gidiyoruz şimdi inşallah.
İnşallah.
Oralarda da güzel aşamalarla birlikte hep birlikte devam edeceğiz. Geri bildirim için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.